İlk on maçı atıyoruz. altıncı maçtayım. Karşımızda Urgot var. E, maçın elosu yine Gold dört, Gold üç arası. Galiba invade gideceğiz. Benim şu an geçici ligi, ligim Bronz üç. Yani Silver'larla oynamak isterdim ama sürekli Gold'lar geliyor. Tamam, geri çıkalım.
Derhal.
Urgot matchup'ını çok bilmiyorum. Ben de oynarken öğreneceğim. Daha önce hiç karşı ya hiç karşılaşmadım demeyeyim de çok az yani, öyle tecrübem yok. Zaten Urgot oynayan kaç kişi var ki? Bunu yapmayın ama. Çıkmaları gerek. Kill alamayacaklar. <laughs> Ne oldu? Oyun dondu.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Elise sanırım kırmızıda. Gözükmedi burada çünkü. Ne yapıyor acaba? Aa, aldı adam. Hasta. <laughs> Muhteşem ya. Tamam.
Bunu yapmalıyım.
Şöyle bir iyice kontrol edelim. Evet. Urgot kırmızıya yardım ediyor. Bu lane'i pushlayacağım. Ee, önceki maçta da belirttiğim gibi eğer ormancı kırmızıdan başlarsa, çok manyak değilse bota doğru gider. Çünkü maviye gidecek.
Lan manyağım. Manyağım adama.
Takasa girelim. Evet, manyak değilse dedim. Level iki gank yedik. Hiçbir şey harcamıyorum burada. Tamam. Şanssızlık oldu. Bak adam hala burada bekliyor. T P atıp beni öldürecek güya. Ya ben T P attığımda beni öldürecek. Öyle bir hata yapmayacağım ama. Umarım ölmez. Maç kaos oldu iyice. Geliyorum. Kazanır mıyız burayı? Hiçbir fikrim yok.
Hedef
Ekko'ya saldıracağım.
Adımlarına dikkat et.
Evet. Level ikide gank yedik ama önemli değil. Aynı Mordekaiser maçı gibi geride oynayacağım İlk level'ları. Tam da ormancının e, nereye gideceğini anlatırken level ikide gank yemem biraz ilginç oldu. Çok iyi. İntikamımızı alıyoruz yavaştan. Yampiri Urgot aldı sanırım. Evet. Tamam, level'da öne geçtik. Şimdi bir takasa gireceğim. Elise'i görmüyorum ama. Tamam, middeymiş. Kötü E'ye attım. Şöyle yavaş yavaş slow push yaparsam gank yesem bile ölmem diye düşünüyorum. E, oyunun erken safhasında minyonların içinde savaşmak çok önemli. Ama şu an biraz korktum. Hemen geri çekileceğim. Elise acaba nerede? Şunları mı alıyor? Urgot ilk item tırpan başlamış. İlginç bir seçim. Bir totem atalım bakalım. Tamam. Bu adam bizi rahat bırakmayacak. İyice cezalandıralım. Tamam, Elise'i üzerimize çekersek diğer lane'ler gank yemez. Neler oluyor? Çok iyi, tamam. Elise base attı. Base'den direkt bana gelebilir yine. Urgot bana slow push yapıyor şu anda.
Benim için iyi bu. Freezelemeye çalışacağım burada. altı oldu. Freezeleyemedik. Sorun değil. Kule altında almaya çalışacağız farmları. Bayağı vuruyor şu an. Ama gün ateşi alırsam rahatlarım diye düşünüyorum. Öldüm mü? Ulti atacak. Hemen kaçalım. Ee, ejder aldık. Çok güzel. Tamam, şu adam, adam bizi şu an dövüyor olabilir ama
Gölgelerin içinden.
ulti atmam gerekiyordu. Odaklanamadığım için atamadım. Özür dilerim. Şimdi bu lane'e teleport atmak zorundayım. Çünkü minyonlarım karşı minyonları öldürecek ve ben hiçbir şey alamayacağım. O yüzden geldim. Çok iyi. Bunun ultisi var mı? Yok. Kaçar mı acaba bilmiyorum. Çok iyi. Burayı çok harika topladık. M geliyor. Harika. Şu anda oyunu kazandık gibi. Ee, Urgot'un ne T P'si var ne bir şeyi. Yani burayı, buradaki plate'leri alabilirim. Bot eşit gidiyor gibi. Ekko bizimkilere saldıracak. Burası yine üç ve üç ama benim canım yok. Keşke base atıp gelseydim. Yanlış hamle. Salın arkadaşlar, salın. Bir şey yapamayız.
En büyük
Burası çok yanlış şu anda. Oynamamamız gerekiyor. Küfür de yemek istemiyorum ama geri çıkarsam niye gelmedin diye hakaretler yiyeceğiz. Çok güzel dive. Tamam. ikiye iki. Yani kaos ortamı için güzeldi bence.
Durmadan ilerle.
Pembe totem bekleyeceğim.
Çıt çıkarmadan.
Lane bana pushluyor. Harika şu anda. Double buff'ım var. Ya muhteşem durumdayım şu anda.
Hepsi birbirinden değersiz.
Şöyle bir takas deneyelim. Çok güzel. Adamdan yarı can aldım. Şimdi geri çıkacağım. Birazcık canım toparlansın. Tekrar gireceğim. Mid'de neler oluyor? Geldim. Tamam. Bu ultiyi Vayne için atmak istiyordum ama umarım ölmezler. Kötü oldu. Ölürse iyi. Çok güzel. İkisini de aldılar. Morgana harika oynuyor.
Derhal.
Sürekli bir kaos var oyunda. Birazcık sakin oynayalım. Ama rakip takım çok zorluyor hep. iki level fark atmışım. Muhteşem. Şuraya bir pembe atalım. Şuraya da bir tane normal. Pardon, caps lock'la yazdım.
Bunu yapmalıyım.
Yanlışlıkla bas. Açık kalmış.
Şu anda gank bekliyor sanırım.
Hedef belirleniyor.
O bana pushlayacak. elli saniye ultim. Ama gidiyor ejder sanırım. Sen şöyle biraz geri kaç. Tamam. Çok fazla adama şey verdim. İzin verdim yani. Cezalandırmam lazım. Öyle karşımda beklememesi gerekiyor. Çok güzel Vayne toparlıyor. iki kill aldı. Buna dive bile girebilirim ben. Ama Ninja tabim olsa neyse. <laughs> Gerek yokmuş. Matchup'ı bilmediğim için yani ne kadar vurabileceğimi tahmin etmiyorum şampiyona. Veya alacağı kalkanı falan hesap edemiyorum. O yüzden birazcık çekindim ama önemli değil. Aldık adamı. Şimdi ayakkabı seçiminde birazcık zorlanacağım. Merkür mü almalıyım, Ninja tabi mi? Sanırım Merkür. Bayağı C C'leri var çünkü.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Ultim var. Direkt Urgot'a dalacağım. E geliyor. Şuradan da hareket hızı alacağım. Yetmedi. Tamam, geri çıkmamız gerek. Bot lane'leri gelebilir. Yok, çok de... Tamam, gireriz oraya. Hasarım yetmedi. Şimdi yetti. Tamam. Urgot'u da aldık mı oyun bitti. Muhteşem bir fight'tı.
İşte gidiyorum.
Top lane bende. İnşallah yetişirim şu minyonlara. Urgot matchup'ı bilmiyorum, adam mı çok kötü oynadı, şampiyon mu zayıf ama bana çok kolay geliyor şu anda. Şimdi adamı pushlayıp pushlayıp haritada şey yapacağım. Bir olay arayacağım. Adam bende. iki level fark devam ediyor. Çok güzel.
Anlaşıldı.
Direkt hiç korkmadan girebiliriz. Bayağı öndeyim çünkü. Yani Elise de gelse şu an bana bir şey yapamazlar. Bakın aynı Mordekaiser oyunu gibi oldu. Şuraya e, oyun başı geride kabullendim. Çünkü early'de gank yedim. Sonra anında ibreler döndü. Tamam. Acaba hangisine dalsaydım? Kötü oldu. Demin Elise de gelse bir şey yapamaz dedim ama yapabiliyorlarmış. Limit denedik. Sıkıntı yok. Şamp- şampiyonun limitlerini bilmediğim için öyle bir rehavete kapıldım. Ama sorun yok. T P atıp keserim ben onu. Base atmazsa. Bu wave'i pushlayacak mı? Evet, pushluyor.
Tartışma.
Şuradan kaçmaya çalışacak. Nerede? Kaçtı mı?
Adım.
Ayakkabısı yok, yetişirim. Syndra da kapatıyor. Harika. Alevi alıyoruz. Elise bana demin çok fazla damage attı. Beklemiyordum yani o hasarı. Baksanıza bayağı vuruyor adam. Nereye atlayacak? Şu alameti de alıp iyice snowball'u büyütebiliriz. Kaç dakikası var? Bir dakika, bakalım alabilecek miyim?
Ben alayım. Teşekkürler. iki level fark devam ediyor. Adamın tırpanı bitecek. Elise Smith de takasa girebilirim. Şu alt, şu şey ne bilmiyorum.
İçinden.
Pasifi mi adamın? Yok, yine vuruyor bayağı. Beklediğim kadar zayıf değil. Bu ne böyle sonsuza kadar ateş ediyor. Yok, öldürecek cidden, bu ne böyle? Bir daha mı açılacak şimdi? Benim hemen baskıya devam etmem lazım burada. Adam yoksa bitirecek. Hem toptan hem midden itelim. Ekko base atsın. Kötü mü alameti açtım. Kuleye vursun yeterli benim için. Çok kötü ulti attı. İki kule iki kule takasladık. Mid'den bizim takım bir kule açtı. Onlar da. Şimdi aklın sonu alacağım. Urgot bayağı vuruyor karabalta ile.
Derhal.
Ama Ninja tabi almadığım için vuruyor herhalde bu kadar. Ekko split push yapıyor. Hmm. Şimdi planı toptan aynı şey yapmak ama izin vermeyeceğiz. Geri bas.
Oyun biraz soğudu gibi. O deminki kaostan eser yok. Yine de temkinli hareket edelim.
Çıt çıkarmadan.
Güzel. Ultisini alırdım ama. üç kişi topta. Sıkıntı burası. Çık hemen. Beklemiyordu o hasarı. Harika. Ultisi yok. Tamamdır. Yine F F verdiler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir, zili açabilirsiniz. Teşekkürler. Hemen grafiklere bakalım. Bu maç Syndra'ya vereceğim. Adam bayağı iyi oynadı. Ama dondu sanırım. Tamamdır. Urgot matchup'ını birazcık öğrendik. Tabii tam öğrenemedim. Adamın hasarı çok ilginçti. O kadar önde olmama rağmen bayağı hasar vurdu bana. Güzel. Syndra'yla ikimiz zaten olaya el koymuşuz.